Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber en çok sevilen serimiz olan Ark Survival oynuyoruz. Geçen biliyorsunuz bir anket yapmıştım. En çok Ragnarok seçmişsiniz. Ben de Ragnarok hiç oynamadığım için bakalım sizlerle beraber bu haritaları keşfedeceğiz ve sizlerle deneyim sağlayacağız. Bakalım isterseniz lafı fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim istiyorum. Hazır bu ekranda başlatayım dedim. Şuradan hemen yeni karakter oluştur diyeceğiz ve bakalım başımıza neler gelecek. Sahil kenarında doğduk her zamanki gibi. Kolumuzda bir çiple uyandık. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. <laughs> Evet, şimdi bu haritadan bahsetmek gerekirse arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten oyunda ücretsiz olan ve gördüğüm en güzel haritalardan birisi diyebilirim. Niye diye soracak olursanız bu haritada çöl haritasında olan bir tane ejderhamız ve golem falan var. Bir de en iyisi bu haritaya ait bir griffin var arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir harita. Her yerde görüyorsunuz demirler. Hani dağlara çıkmaktansa normal her yerde demir var arkadaşlar. İhtiyacınız olduğu zaman direkt buralardan ya da gördüğünüz her yerden demirleri alabilirsiniz. Server'ın ayarlarını beş x olarak kullanacağım. Oyunda en yüksek hayvanlar şu an yüz elli level, yüz seksen level, belki de iki yüz level falan bile olabilirler yani. Hani normalde yüz elli level falan oluyor ama ben bir deneme amaçlı girdim. Hatta şöyle bir haritayı falan açtım. Biraz bir iki yerden baktım. Hatta ondan öncesi bir video kayıt yapmıştım da bu kayıttan önce o kayıt pek hoşuma gitmediği için biraz daha kaliteli çektim ve şu altta, sol altta gördüğünüz yerlerde biraz gezindim. Maalesef orada ejderha vardı bir tane. <laughs> yüz seksen level'dı. Beni öldürdü. Ben normalde yüz elli level falan diye biliyordum. Gayet bayağı bir yüz seksen level'ı falan denk geldi. Bu haritada şimdi şöyle biraz gezineceğim. Ortalamada yirmi beş dakika civarlarında falan olacak. Serimde de şöyle bir yüz like bekliyorum arkadaşlar. Her yüz like'da bir serinin devamı gelecektir. Haberiniz olsun yani, like tuşlarına abanmayı unutmuyoruz. İlk başta yapmamız gerekenler, şöyle güzel bir yer bulacağız. Şurada bir tane terzi gördüm. Bakalım terzinin level'ı ne kadarmış bir bakalım. Yalnız ilk şeyden ölmeyelim diyorum da. Ne oluyor lan? Sen ciddi misin? Orada Karno. Ananı. Lan. Oğlum sen... <laughs> Lan ilk şeyden Karno sen ne ayaksın? Ulan haritada da nerede? Ee? Ulan ben bir de şeyde başladım. Kolay yerde başladık. Oho. Şu, şuradan bir iki tane bir şey vuralım da var elimizde bir şeyler olsun ya.
Yani dediğim gibi beş x yaptım server'ı. Server ayarlarını şuradan buna verelim. Dayanıklılık şuna verelim. Şu dayanıklılığımız biraz çoğalsın. Evet. Hmm, şimdi burada karno varsa sıkıntı. Ama onu evcilleştirmek için de güzel bir şey. Tabi burada ölmezse, yukarıdaki terziyle kapışıp da ölmediği sürece aslında evcilleştirmek için güzel bir mekan. Yani karno evcilleştirebiliriz. Tabi bölümde olmayacak. Bölümde öyle bir şey olmaz. Yalnız o ölmemiştir inşallah. Nereye gitti o? O bayağı yardırdı gitti ileri doğru. Neredesin Karnocuk? Karno. Karno. Ulan ölmüş. Ve tabii ki kimler öldürdü? Şuradan bir taş bulayım da onun etini alalım ya. Deri falan. Bayağı güzel olur. Hadi. Hadi bir taş. Ulan yerden bir taş be. Aa, burada taş var. Güzel. Hmm, şimdi bir tane. Bir saniye. Ben sağlığa bir daha verelim. Şunları bir açalım. Mod olarak Tranq Rifle yükledim. Bu direkt zaten hayvanı bayıltıyor. Eğer çok çok sıkışırsak, ihtiyacımız olursa eğer, yani büyük ihtimalle olacak çünkü tek başımıza olduğumuz için maalesef böyle bir şey yaparız diye düşünüyorum yani. Şimdi ondan öncesi, ulan level'ı kesin düşük daha onun. O öldüğüne göre baya baya düşüktü demek ki şeyi level. Hatta şimdi bakalım kaç level'mış. seksen beş level ama hmm, yazık. Acaba neydi? Vay be. Oo, içinden de bayağı bir şeyler çıktı lan. İyi, iyi. Baltamız oldu. Oo. Şimdi ben bundan deri istiyorum. Et istemiyorum. Ya et de geliyor da yani çoğunluk deri falan geldiği için bayağı iyi. Oo. Of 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 yüz yetmiş tane, of yüz doksan dokuz tane Daha değil mi? Bunlar da birinin üstü kanlı değil miydi ya? Oo, toparlamış. Hemen ölmeyelim. Ne yapacağız? Şimdi şöyle bir ağırlığa vermek istiyorum. Hatta şu hemen hızlı hızlı elbiselerimizi giyelim de. Elimizde bir şey yokken toplamıyor maalesef. Ama bu çok güzel oldu ya. <laughs> Deri meri bulduk ya, bayağı iyi oldu ya. Et de var ya, et sıkıntı değil. Şöyle güzel bir yer bulmam lazım benim. Hmm, bundan öncesi ne yapacağız? Üstümüzü yapalım. Tamam. Güzel. Şimdi öyle bir yere gitmemiz lazım ki bizim sıkıntı olmayacak bir yere. Burada çünkü karnı spamlanabilir yine. Hmm. Sen kaç level'sın kanka? Kanka. Onu şekle gel. Bir dakika ya. Sen kaç level'sın oğlum? Hareketlere bak. elli level. Şekle gel. Güzel. Daha deminki yaptığımız deriden deriyi geri almış olduk. Tabi bu arada level'da atladık. Hmm. Hadi bir tık daha dayanıklığa verelim. Ondan sonrasını zaten hıza veririz. Hızımız şu an bayağı gayet yavaş. Şuradan birkaç tane şöyle bir şeyler alalım da odundur falan. Hemen direkt bir eve girişelim. Şöyle güzel bir yer bulmam lazım. Acaba nereye şey yapsak? Abi şey güzel oldu ya. Hani deri bulduk ya, şimdi yatak falan yapabileceğiz. Bayağı güzel olacak. İkincisi ben biraz saman da toplayayım. Çünkü evi direkt tahtadan yapmak istiyorum ilkten. Yalnız bunu yaptıktan sonra bir, bir de ağırlığa vereceğim.
Bundan sonrasını hareket hızına verebiliriz. Hop, ara ara böyle donuyor oyun yani, yapacak bir şey yok çünkü yüksek sistem istediği için maşallah. Yani Ark'ta az da değil yani. Yani i yedi falan işlemcim olsaydı Ryzen yedi falan bayağı bir sıkıntı yaratmayacak da yani. Çok çok güzel olacak ama maalesef öyle bir işlemcimiz olmadığı için böyle ara ara takılmalara sebep olacak yani. Tam biraz daha odun alalım. Buradan zaten vurdukça level'ımız artıyor. Şu anda on bir level olduk. Ee, bir hareket hızına daha verelim. Ya sürekli odunları toplayayım, üstüme biraz biriktireyim. Tam bir level daha atladık. Görüyorsunuz. Bir tık daha ağırlığa vereceğiz. Ne kadar şeyimiz var? Hmm, evet, güzel. Ya şu resource stack falan modunu da ekleseymişim aslında ya. Onu eklemedik. O da yani şeyleri stoklayabiliyorduk. Üstümüzdeki malzemeleri. Hmm, şöyle güzel bir yere aslında bir base kurmak istiyorum ama ilk başta bir sahil kenarına mı kursak evi? Ya da bak burası iyi mi? Burası fena değil. Sanki. Hani şu taşı aldık mı bizim işimiz oluyor. Şunu bir ortadan bir yok edelim.
Buraya base'ini kuralım. Etrafa da bakalım da. Yırtıcı bir hayvan gelmesin. Sıkıntı olup da patates olmayalım hemen. Şu taşı buradan bir alsak.
Sen bize ağırlık yapacaksın herhalde diyordum. Kırıldı. Güzel. Hmm, şimdi bakacağız. Şunları bir aç. Yatağımızı da açalım. Ee, okla yayı da aç. Evet, buraya geldik. Şimdi şu foundation. Hemen bunu da aç. Ee, bakalım. Hmm. Evet, ahşap tavanı da açtık. Ve ikincisi on sekiz level'da bunun çift kapılısı vardı.
Tahta olanı. Maalesef onu ilk başta açamayacağız. Çünkü daha on sekiz level olamadık. Mecbur. Şuradan normal kapıyı açacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Hmm, engramlar bitti. Evet. Buradan ne yapacağız? Bir beş tane bir üret bakayım. Zaten beş tane üretebiliyoruz da en fazla. Yani güzel trike'lar falan da var burada ya. En azından işimizi bir şekilde göreceğiz. Hmm, evi de buraya yaparız. Şuradaki arka da bayağı bir yakın. O yönden şanslıyız. Hemen sen şuraya gel. Ki ikinci bölüm büyük ihtimalle bir yerleri keşfetmeye gideriz yani. Hmm, sen şöyle bir gel. Hatta bu taşı da buradan yok ederiz diye düşünüyorum. Sen şöyle gel. iki, üç, dört. Hadi koca olan. iki. Başka da yapamıyoruz. Bizim neyimiz eksik mesela, biz ne için yapamadık? Ha, lif eksik. Lan hiçbir şey değil lif. İstediğin lif olsun yani. Ben de diyorum yani o kadar malzeme topladık. Dedim niye yapmıyor acaba? Meğersem lif eksikmiş. Hazır madem şey yapacağız. Şuraya alalım. Şimdi beşe, aslında beşe beş yapalım ya. Aynen. Yine neyimiz eksik? Bu sefer ne yapamıyoruz? Yo, yapıyoruz aslında. Ama niye dörde bastım olmadı? Yanlışlıkla beşe falan mı tıkladık? Ne yaptık? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Çünkü beşe beş yapacağım ki kapılar, kapı denk gelsin yani. Umarım da başımıza bir şey gelmez. Şimdi bizim neyimiz eksik ya yine? Allah Allah, yapamıyoruz. Odun mu? Sıkıntı değil.
Evet. Hasat sağlığını arttırdığım için bakıyorsunuz. Ananı avradını ya.
Hayvana vurduk yanlışlıkla ya. Bir de bununla uğraşacağız. Ananı avradını. Ben buradan bayağı uğraşmam lazım. Bundan peşimi unutturmam lazım bunu. Hmm. Anlaşılan unutmayacak bu.
Ha, unuttu. Güzel. <laughs> Yanlışlıkla vurduk. Sıkıntı oldu ya. <laughs> Allah'ım. La bir de nasıl vurdum ben ona? Ben buna vuruyordum. Allah Allah. O da garip yani. Bak şimdi gene geliyor ve hasat sağlığını yükselttik falan diyordum. Lan yanına geliyor böyle geçiyor. Şimdi çarpacağım bir daha. Sıkıntı ya. Lan ne garip hayvansınız. İki dokunduk diye <laughs> dünyaları yıkacaklar. Oo, kaç level'sın lan? doksan level. Hmm, erkekmiş. Dişi olsaymış. Ya aslında ben şöyle yapacaktım. Bunu da söyleyeyim. Yani bu videoya girmeden önce aslında bunu yapacaktım, halledecektim. Evi falan kuracaktım. Hani bir değişiklik olsun istedim. Böyle bir tarz bir giriş yapayım dedim de. Sonradan düşündüm ya, dedim videonun girişini yapalım. Yine odun eksik. Benim. <laughs> Bugün var ya bize bir, bir şey olacak ya. Onu, onun farkına vardım yani. Bugün bize bir şey olacak. Şöyle mi vursak diyeceğim de. Abi dibine giriyorlar bir anda, çarpıyorsun yani. Karşıda sahil manzaramız da var. Yalnız ben bir an önce ev yapayım. Şimdi buralarda belki raptor falan spamlanır. Sıkıntı, ondan sonra uğraş. Niye iki tane yapabiliyoruz? Neyse bir yapalım bakalım. Kesin yine bir lif ya da bu sefer saman eksik olabilir. Evet, dediğimiz gibi lif. Şuradan hemen toplayalım.
Genelde böyle bir şey yapmazken üçüncü şahıs kamerasıyla dolanacağım. Ya büyük ihtimalle evin içinde böyle dolanamam da. Evet. İki tane daha yaptık. Ondan sonrası direkt kapıyı koyacağım. Hmm, şimdi evin kapısını nereye yapacağız? Güzel bir soru. Kapıyı şu tarafa yapsam. Yani. Ha ben oha on dört tane. Şuş. Şunu bir iki yüz yapalım ya. Koşmam, koşar gibi gidelim en azından. Çok sarsılıyor ya. Şeyle vuruyorsunuz ya. Oğlum bayağı da level atladık ha. Ulan fazla mı hızlandırdım? Ne yaptırdım? Elemanı zaptı demiyorum. Şuna bak. Abi de bunun ben şeyini yapmamıştım. Ee, sağlığı da arttıralım. Burada kapıyı açmadık değil mi biz? Şu spoilerları da ekle. Hmm, neredesin? Neredesin? Evet. Hatta bunun ee, yok neyse bu da olsun. Sıkıntı yok. Hmm, neredeydin kapı? Kapı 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 kapı. Evet. Şimdi kapıyı buraya yapacağız. Ah, yanlışlıkla yaptık. Hmm, biraz yap bakalım. Ya büyük ihtimalle bu evi yaptıktan sonra ilk videomuzu bitiririz diye düşünüyorum.
Bir dakika ya. Evet, yapmazken üst üste böyle koyabiliyoruz. Önceden böyle bir şey yoktu. Lan şeyi de fazladan yaptık.
Evet.
Yani sürekli bas çek bas çek yapıyorduk. Ama şimdi bir kere yaptığımız zaman pat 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 koyabiliyoruz. Şimdi bizim neyimiz eksik başka? Biz başka ne yapamadık bunu? Odun. Şimdi bunu sağ tıklıyoruz. Switch to manuel diyoruz. Bunu kendimiz açıp kapıyoruz.
Yani şu ileriye bir drop inmiş ama büyük ihtimalle level'ımız yeter herhalde de. Şimdilik gitmeye gerek yok. Hemen buraya bir tane şey yapmam lazım. Hazırlıkları şimdiden yapıyorum. Büyük ihtimalle bir video için bayağı bir şeyler de yaparım. Bir sonraki video için. Yani bu tarz şeyleri video dışı yapmak istiyorum aslında da işin gerçeği. Ya çünkü sürekli yani bu tarz yaparken şeyleri videoda harcamak istemiyorum zamanı. Nereden baksan yani yirmi dakikadır bununla uğraşıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ya ilk bölüm böyle olur. İkinci bölüm zaten bayağı bir atraksiyon falan geçiririz. Belki şu trike'lardan bir tanesini evcilleştiririz. O da niye soracak olursanız niye diye. Ee, bizim bir tane narkoya ihtiyacımız var bol bol. Bunlarla bayağı bir buradan narko çıkartırız. Sırf onun için. Yani onun haricinde. Yoksa top şey yapmam yani.
Ee, şimdi ee, rampa. Evet, ahşap rampamız da burada. Şundan da bir tane yapalım. Abi çünkü bir sonradan e, yeni şeyleri eğiteceğiz. Gerçi şeyimiz var lan. Dur dur. Ben niye öyle yapıyorum ki ya? Ya bu baya bir narko falan gerekecek bize. Yeni dinozorları eğitmemiz için. Ee, bu iyi olmadı işte. Nasıl ya? Abicim niye yapmıyorsun? Garip, vallahi garip. Neyse. Yapmasın. Önemli değil. Yap, yapıyor aslında ama yani. Niye oraya onu da koymadı onu da anlamış değilim. Şimdi şuradan torch torch. Hemen bir torch dikelim. Karanlık oldu çünkü. Ee, hatta ve hatta şöyle de yapabiliriz. Ee, gamma iki nokta iki ile üç oluyormuş. Herhangi bir F, F tuşları herhangi bir şey değil herhalde. F bir, F iki. Uygula, kaydet. Devam et. F ikiye bastığımız zaman böyle gamayı direkt etkinleştiriyoruz. Hmm, şuradan bir tane hemen şey üretelim.
S artı torch. Karanlıkta da durmayalım. Evet. Kendisi S artı olduğu için içine bir şey koymadan da yakabiliyorsunuz. O yönden bunun güzelliği de böyle. F bir dediğiniz zaman geri eski değerleri yeniden gelecektir. Bunu da sizler videoda görmüş oldunuz. Hmm, başka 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 şundan yap. Bir tane de bundan yap. Bayağı bir yap. Bu yapı dururken hmm, ay vardı önceden, ay çıkıyordu ama garip. Ya burayı böyle iki katlı yapacağım ki kafamızı vurmayalım. Hadi be. Niye yapamadık? Hmm, lif eksik. Evet, neyse videomuzu da bitirelim. Hazırda gece oldu zaten. Evet dostlar, ilk bölümümüz böyleydi. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil işaretine bastıktan sonra oradan tümünü seçerek direkt bütün videolarımdan hemen anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.